Bilim insanları açık mektup yayınladı. COVID-19'un kökeni araştırılsın. Laboratuvarda mı yapıldı yoksa hayvandan mı geçti? Bilim insanları COVID-19'un laboratuvardan mı sızdığı yoksa hayvanlardan mı geçtiğinin ortaya çıkarılması adına ayrıntılı bir araştırma yapılmasını istediklerini belirten bir mektup yayınladılar. Jesse Bloom, Ralph Baric, David Relman, Alina Chan'ın içerisinde olduğu 19 bilim insanı yazdıkları mektupta, virüsün kazayla laboratuvardan sızdığı veya hayvandan insana geçtiği gibi iki kuram bulunuyor. Bu iki kuram da doğru olabilir. COVID-19'un kökeninin araştırılması sonraki pandemilerde alınacak önlemler için kritik önem taşıyor. SARS-CoV-2'nin kökeniyle ilgili Çin ve Dünya Sağlık Örgütü'nün birlikte hazırladığı raporun bir kısmı 2020'de kamuoyuna açıklandı. DSÖ direktörü laboratuvar kazası tezinin kanıtlarını yetersiz buldu. Bizler DSÖ direktörüne katılıyoruz. Fakat Amerika Birleşik Devletleri, diğer 13 ülke ve Avrupa Birliği ülkeleri pandeminin kökeniyle ilgili daha net bir açıklama bekliyor. Bu araştırma gerekli ve imkansız değil. Bizler nesnel, şeffaf ve verilere dayalı uzman görüşlerinin dikkate alındığı, bağımsız gözlemlere dayalı bir soruşturma talep ediyoruz dediler.